Merhaba. Bugün, ışığın madde ile etkileşimini daha derinlemesine inceleyeceğiz. Işığın yansıma ve soğurulma prensiplerini, günlük yaşantımızdaki uygulamalarıyla birlikte ele alacağız. Ayrıca, güneş enerjisinin gelecekteki potansiyelini keşfedeceğiz. Bilimsel bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Işık, elektromanyetik dalgalar halinde hareket eder ve bir yüzeye çarptığında çeşitli şekillerde etkileşime girebilir. Yansıma, ışığın bir yüzeye çarptıktan sonra geldiği açıyla eşit bir açıyla geri dönmesidir. Bu olayı bir aynada veya düz bir su yüzeyinde gözlemleyebilirsiniz. Soğurulma ise ışığın enerjisinin madde tarafından emilmesi sürecidir. Bu durum özellikle koyu renkli nesnelerde belirgindir. Siyah bir yüzey tüm dalga boylarını soğurur ve bu enerji ısıya dönüşür. Bu yüzden siyah bir tişört güneş ışığında daha fazla ısınır. Güneş enerjisi, fotovoltaik hücreler aracılığıyla güneş ışığının doğrudan elektrik enerjisine dönüştürülmesiyle elde edilir. Fotovoltaik etki, ışık fotonlarının yarı iletken bir malzemeye çarpması sonucu elektronların serbest kalması ve bir elektrik akımı oluşturmasıyla ortaya çıkar. Güneş enerjisi sistemleri, dünya genelinde giderek yaygınlaşıyor. Bu yenilenebilir enerji kaynağı, sadece çevre dostu değil, aynı zamanda sürdürülebilir bir çözüm sunar. Güneş panelleri, hem evlerin elektrik ihtiyacını karşılayabilir hem de fazla üretilen enerjiyi şebekeye geri vererek ekonomik kazanç sağlar. Bilim insanları, güneş enerjisini daha verimli hale getirmek için yeni malzemeler ve teknolojiler üzerinde çalışıyorlar. Örneğin, perovskit güneş hücreleri, geleneksel silikon hücrelerine göre daha düşük maliyetli ve daha verimli olabilir. Gelecekte, güneş enerjisiyle çalışan şehirler ve ulaşım sistemleri hayal edin. Bu tür yenilikler, fosil yakıt kullanımını azaltabilir ve karbon ayak izimizi önemli ölçüde düşürebilir. Güneş enerjisi, hem ekonomik hem de ekolojik açıdan büyük bir potansiyele sahiptir. Bugün ışığın yansıma ve soğurulma prensiplerini, fotovoltaik etkisini ve güneş enerjisinin gelecekteki önemini öğrendik. Bilim ve teknoloji sayesinde sürdürülebilir bir geleceğe doğru adım atabiliriz. Unutmayın, küçük yenilikler büyük değişimlere yol açabilir.